Canım senin günde iki buçuk litre su içmen lazım. Çünkü çiçekler sulanmadıklarında solarlar. Canımsın.
Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi.
Bugünkü konumuz Survivor ya da Survivor ya da Survivor. Oradaki insanların aç kalması. Acuncum sana sesleniyorum gülüm. İki tas yemek koy şunların önlerine.
Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı.
Arkamdan konuştuğunuz kadar benimle konuşmuyorsunuz. En çok da buna alınıyorum.
Adım hadi halo merhaba bebeğim, sana bir tane fazla sardım. Diğer adım ise Ragnar ha.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi. Niye yazmıyorsun lan kalbimin piçi?
Mugo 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 hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki, döversem de adam değilim.
İnanamam ki hayki.
Yalancı mıyım ben sanki?
Lan sen kahveden çıkmazsın.
Okey tavla bilmem.
Ben Harley. Aşık, çılgın, deli. Yaramaz, şımarık biri. Kanunlar tutamaz beni. Ben Harley Quinn.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Kıskanırım, kızarım, trip atarım, küserim ama asla seni bırakmam.
Senin çok mu oyuncağın var Kinya?
Yo, hepsi topusu iki tane oyuncağısım var.
Ha, sen iki tane mi oyuncağın var Kinya?
Ya sen mal mısın arkadaşım? Hepsi topusu iki tane oyuncağım var. Bir hafta sonra oyuncağım, bir hafta içi oyuncağım.
Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Ya, ya, ya.
Roblox.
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 Roblox. Roblox.
Roblox.
Roblox.
Roblox.
Roblox.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım çekil. Önümden çekil lan. Kırıldı lan.
Bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fake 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 diye diye. Fake falan değilim.
Etkileyeceğim ya.
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Benim kimseye küfrettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.